Herkese merhabalar arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün takipçimin hesabını fullledim videosuyla karşınızdayım. Bu videoyu çok seviyorsunuz, bu seriye bayılıyorsunuz. Like'lar atıyorsunuz, bir sürü bir sürü izliyorsunuz ve arkadaşlarınızla paylaşıp yorumlar atıyorsunuz. Yine bu videoda Narin isimli kardeşimizi e, hesabını fullleyeceğim. Başlıktan ve videodan gördüğünüz gibi Narin benim en eski takipçilerimden bir tanesi arkadaşlar. Bunların da kanıtlarını göstereceğim. Ben bir buçuk yıldır bu sektörün içerisindeyim. Tek başıma ki Pati'nin yanında da üç yıldır beraberim. Narin yaklaşık iki yıldır tanışıyoruz. Kendisi bu arada Yunanistan'da yaşayan bir Türk ve Müslüman kardeşimiz arkadaşlar. Biliyorsunuz yurt dışında hele böyle Yunanistan gibi ülkelerde yaşamak çok zor. Ee, ama o yine orada bu güzel Türklüğünü e, gösterip bir Türk köyünde ve Müslüman olarak orada yaşamını devam ettiriyor. Ee, kendisini de çok severim. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar şuradan arkadaş kısmına bir gireyim. Hemen kendi I D'mi yazayım. beş yüz yetmiş dört iki yüz yetmiş bir altmış beş seksen beşe girdik. beş yüz yetmiş dört iki yüz yetmiş bir altmış beş seksen beşe girdik. Bu arada Türkiye bayrağını popülerlikte temsil ediyorum arkadaşlar. Siz de bu I D'den bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Hemen şuradan bir popülerlik sıralamasına tıklayalım. Aa, şurada gördüğünüz gibi Narin yedinci sırada yüz altı K popülerlik atmış bana. Neredeyse bir yıldır aralıksız olarak bütün bedava popülerliklerini bana atıyor. Beni çok seviyor. Oyunda arkadaşız onunla. Ayrıca bütün videolarıma like'ını atıp yorumunu da atıyor. Ve ona rağmen gördüğünüz gibi hiçbir şekilde benden bir ekstra bir şey istemedi. Bana hiç söylemedi bile sandık biriktirdiğini ama bir yıl boyunca sandıklarını biriktirmiş. altmış altı tane premium, yüz yirmi dört tane burada malzeme sandığı ve yetmiş yedi tane klasik premium klasik sandık biriktirmiş arkadaşlar. Hiçbir şekilde aramız iyi olmasına rağmen, yüz K popülerlik atmasına rağmen, bir yıldır tanışmamıza rağmen benden hiçbir şekilde U C veya e, destek Royal Pass istemedi. Kendi emekleriyle topladığı sandıkları bana getirdi. Abicim dedi, sandık biriktirdim. Royal Pass alır mısın? Bu sezonu çok beğendim dedi. Daha önceki sezonlarda da Royal Pass almamış ve U C yüklemesi hesabı hiç gerçekleştirmemiş. Bu arada bu videoların aynısını siz bunu pazartesi günü izliyorsunuz. Pazartesi günü Sinepriz uygulaması da e, sizlerle karşınızdayım arkadaşlar. Sinepriz nasıl bir uygulama? İçerisinde mobil, içerisinde videolar olan, YouTuber'ların işte böyle eğlence videoları, oyun videoları olan bir uygulama. O uygulama üzerinden arkadaşlar video izleyerek para kazanabiliyorsunuz. Bu paraları da daha sonra Google Play koduna dönüştürüp oyunda U C kazanabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken aşağıdaki açıklamalar kısmında uygulamayı indirmek. Orada da bir tane takipçimin hesabını fullledim videosu paylaştım. O sadece oraya özel. Gidip mesela o videoyu izleyip para kazanıp kendi hesabınıza U C yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir uygulama. Böyle uygulamalar oldukça haber vereceğim sizlere. Detaylı anlatımı için de bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu videoya on bin like gelirse Sinepriz'in detaylı uygulamasının videosunu da çekeceğim ve bu videonun devamı gelecek. Biliyorsunuz gibi on bin arkadaşlar. on bin like atıyorsunuz. Ben yeni videoyu çekiyorum. Şimdi hemen Kodoshop üzerinden güzelce U C'lerimizi Narin arkadaşımızın hesabına şu şekilde yüklüyoruz. Şöyle hemen hızlıca Narin'in hesabına U C'yi yükledim arkadaşlar. Şu anda altı yüz altmış U C geldi. Bu arada siz de Kodoshop'tan uygun fiyatlı Royal Pass almak istiyorsunuzdur mutlaka.
Diğerleri gibi arkadaşlar yüksek fiyatlarda değil, yetmiş beş T L gibi çok uygun bir fiyata alabilirsiniz. Ve e, şuradan da hemen U C'yi yüklediğimiz gibi şöyle şunu bir kapatalım. Şuraya bir dönelim. Şuradan hemen bir hop şöyle şunları alalım abi. Şuradan ilk setimizi alalım Narin'in hesabına. Çok güzel oldu. Hemen sonra Royal Pass'imizi açalım. Bu arada hemen diyeceksiniz ki abi ben sandık biriktiremiyorum, param var, Royal Pass nasıl alacağım? Hemen Kodoshop'tan alabiliyorsun abi. İzle. Şimdi ne yaptık? Hemen şuraya aldık abi. Buradan Pass'i yükselt dedik. Buradan altı yüze bastık ve Royal Pass'imizi yükselttik abi. Hayırlı uğurlu olsun Narincim. Bir yıl boyunca yani bak cidden söylüyorum. Yani başka biri olsa, bu kadar benimle samimi olsa gelip belki U C Royal Pass isterdi ama Narin bunu yapmadı. Gitti sandıklarını biriktirdi. O kadar yakın samimi olmamıza rağmen hiçbir şekilde bana Royal Pass'i olmadığını bile bilmiyordum. Ben hiçbir şekilde kontrol etmemiştim. Şöyle şunları da bir toplayalım. Şöyle güzel. Bunları birleştiririz. Lazım olur bize çünkü. Şöyle şunları da al. Şöyle bir hepsini al diyelim. Oy. Vallahi görevleri de yapmış. Bu kadar beklemiyordum. Açıkçası bu kadar beklemiyordum abi. Hemen geldik buraya. Şuradan neyle başlayalım? Bir yıldır sandıklarını topluyor ve benle çok yakın. Yani gördüğünüz gibi yüz K'dan fazla popülerlik atmış ve bedava sade popülerliklerle yaptı bunu. Benle konuşuyor. Arada oyuna girmişliğimiz falan filan da var. Instagram'dan takipleşiyoruz. Ama ilk onu da hiçbir şey vermedi. Umarım buradan bir gün bir şey alırız. Bunu sev... Buradan alacağım abi ben bir şey. Hop. Gene bir şey vermedi. Let's go. Tamam. Buradan da bir şey vermedi. Şöyle bir onlu daha vurdum. Hop. Buradan da devam edelim. Buradan da bir şey alamadık. Hadi artık şu Narin kardeşimizi sevindirelim ya. Hadi be. Kız aylarca uğraştı ya. Ben sadece Royal Pass almak istemiyorum abi. Eskiden bu videoları açardık. Ne bileyim böyle kırmızı öğelermiş, işte mas buz diyarlarımış, işte sandıklardan on U C'ye tek atmalarmış. Hayvan gibi şeyler çıkardık ama bu ara son bir aydır neredeyse videolarda hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bedava sandıklar çok kötüleşti. Gerçekten bakın bedava sandıklardan neredeyse hiçbir şey alamamaya başladık. Sizde de durum bu şekilde mi arkadaşlar? Bu yorumlara yazın. Bu arada iki yüz elli bine guncuk kaldı. Vallahi bak guncuk kaldı. Bir hemen like atmayanlar bir like atıp bir daha abone olmayanlar bir abone olsunlar. Yorumlarda da bekliyorum. Sandıklar gitgide kötüleşiyor mu sizce? Eskiden ben böyle onlu vurduğum iki üç tane malzeme alırdık. iki üç tane eşya alırdık ama şu anda hiçbir şey vermiyor abi.
Vallahi narine mahcup olmak istemiyorum. Eğer bu videoda hiçbir şey çıkmazsa, bu videoda yirmi bin like gelirse Narin'e tekrar U C yüklemesi yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Daha önce yapmışlığım var böyle biliyorsunuz. Hiçbir şey çıkaramadığım zaman gidiyordum. E, U C yüklemesi yapıyordum. Orada ne demek? Hiç set çıkmaz, silah çıkmaz. Yani bir set bir silah deseni çıksın bizim için iyidir. Ama halen bir şey alamadık. Belki garantilerden alırız. Yani nasıl kötü düşünmeyelim diyoruz her zaman ama belki garantilerden bir şey alırız ya. Vallahi bak garantilerden belki bir şeyler alırız. Hadi koçum. Buradan da bir şey vermedi. Buradan da bir şey vermedi. Buradan da bir şey vermedi. Olsun. Şöyle devam edelim. Hop. Bam. Yine bir şey vermedi. Buradan da bir şey vermedi. Buradan da bir şey vermedi. Artık bir şey versem mi ya? Hop geç. Yine vermedi. Şu onluyu geç yapacağım. Bir tane daha onlu geç. Kötü kötü şeyler oluyor. Şurada dört tane kalmış. Dört tanemizi açalım. Hop. Şunu kaldır. Şöyle bir tane vuralım. Artık gidip garantilerden alacağız. Buradan bir şey vermeyeceği belli oldu arkadaşlar. Buradan bir şey vermeyeceği belli oldu. O yüzden şöyle şurayı kapat abi. Şuradan al. Hop. Hadi. Hadi ama. Allah kahretmesin. Sadece seti verdi ya. Şu pembişlerden bir şey alsaydık gayet mutlu olacaktım ama sadece onları verdi. Bu kalbimi bayağı bir üzdü arkadaşlar. O yüzden gelip buradan bir onluyu vuruyoruz. Şöyle klasikten bir onluyu vuralım. Belki klasikten güzel bir şey alırız. Şöyle şurayı bir temizle. Şurayı bir temizle abi. Bir eğlence parkına gir çık yapacağım. Bu sıkıntı var çünkü. Arkadaşlar şöyle geriye döndük. Hemen bir devam edelim. Yani ben artık buradan bir şey çıkarmak istiyorum. Bir eğlenceye girdik çıktık ama vurduk bir onluyu da. Artık ne olur bir şey ver abi. Bedava sandıklardan bir bok vermemeye başladı. Bir tane buggy desen aldık. Abi bu nedir ya? Ya ciddi anlamda rezillik arkadaşlar. Bak bu ciddi anlamda rezillik ya. Ya buradan hiçbir şey vermemesi var ya, böyle deli ediyor beni ya. Ya şu verdiği şeye bak. Oy! Çok güzel. Güzel. En azından bir M yirmi dört bir silah desenimizi aldık. Şimdi gidip bir de premium'dan bir setimizi alalım. Bir de bir premium'dan bir set alalım. Şu set güzel gider. Bak şu kızıl seti güzel gider. Zaten Narin bir arkadaşımız. Sevilen ponçik bir kardeşimiz. Şöyle güzel bir set e, hoşuna gider diye düşünüyorum. Hadi artık. Eh. Hadi garanti. Ah be, sırt kaşıması verdi ya. Vurdum bir tane daha onluyu. Burada böyle garantili alacağım. Böyle bir heyecanımızı atalım. Belki bir şey alırız çünkü. Hadi koçum. Ah be, bu set güzel değil ama. Yes, güzel tavayı aldık. En azından garantiyi harcamadık. Oy, çok güzel. Hadi garanti. Yes be. Güzel. Oy, onluda üç tane pembe bak çok güzel geldi. Vallahi bak bunları beklemiyordum. Şöyle şuraya da bir toplayalım abi. Buralarda işimiz olacak daha. Ben premium'u sevdim abi. Premium'dan bir onlu daha vuruyorum. Hadi güzel kardeşim. Güzel bir set. Güzel bir set istiyoruz. Hayır, o güzel değil ama. Ama o da güzel değil.
Yes be! Güzel güzel. Oh! Vallahi bak premium'da bu kadar güzel bir şey çıkmasını beklemiyordum arkadaşlar. Premium'dan neyi aldık? Şunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Bir tane set. Ya bir tane set be. Daha otuz altı tane var. İnanıyorum bir tane belki set çıkartırız. Hadi bir tane set. Bak bu güzel kardeşimize, bu güzel kız kardeşimize bir tane güzel set ver be oyun. Ya güzel minnoş bir kıyafet seti be. Tavayı almıştık ama ya. Ama tavayı almıştık ya. Tava gibi düşünüyorsun ama. Hadi. Bak kırmızıyı istemiyoruz. Atlet de istemiyoruz ama ya. Burayı kapat. Şunu istiyorum ya. Bak bu set gerçekten çok yakışacak. Ya Narin'e bu set çok yakışacak. Seviyor zaten. Güzel. Bir tane de paraşüt aldık. Şöyle devam edelim. Setleri çok seviyormuş. O yüzden set çıkarmak istiyorum. Yine bir şey. Hadi bak. Son onluya kalmak istemiyorum. Bak şu kıyafetten bütün YouTuber'lara onar onar tane verdi sandık açılımlarında. Bir ara dedim ki geldi galiba. Hadi son onluyu vurduk. Güzel bir set. Ne olur bak. Rica ediyorum güzel bir set. Hadi bir enerji. Hadi bir abone olmayanlar bir like atıp abone olsunlar. Hadi koçum. Allah seni kahretmesin ya. Abi alamadık ya. Şurayı bir temizleyelim. Şöyle şurayı kapat. Belki burada altmış level yaparız. altmış level setini giyeriz. Şöyle şuradan Lucky'den bir on U C'yi çevirmek istiyorum arkadaşlar. Hop. Boya geldi. Belki bir yerden şansımız döner diye düşünüyorum. Şuradan Sweet'ten döndürelim. Yani buradaki kırmızı eşyayı da tek atmayız zaten. O, yani öyle bir düşüncem yok zaten de. Hani belki bir şey verir yani. Bir tane daha yana gitsen kötü olurdu değil mi? Bir tane daha yana gitsen kötü olurdu. Ben bir shop'a gireyim. Ödülleri al kısmından bakayım. Parçacıkları almış mı? Bunlar önemli arkadaşlar. Burayı, burası önemli bildiğiniz gibi. Şuradan mutlaka almanız gerekiyor şunları. Bunları alırsanız abi iki günde iki tane sandığınız olur. Her gün gelip düzenli olarak alırsanız. Bunları da kasmak için normalde askeri sandık açın arkadaşlar. Oo, musibet gelmiş. on tane daha sandık ekmek. on tane daha sandık. Bu demek oluyor ki bir bok çıkartamadın, al sana git bir daha arena. Demek oluyor. Bu da güzel oldu. Başka bir tane daha bir şey daha gördüm ben birleştirebilir. Ha, şunu da birleştirelim. Güzel. Ben en kötü altmış level yapıp Royal Pass'ten altmış level alacağım. Arkadaşlar bu her videoda söylüyorum ama tamamen bu videoların amaçları sizlere Royal Pass almaktır. Sandıktan bir şey çıkarsa da e, ekstra bonus yani ekmeğimizdeyiz demek oluyor. Ya ben buraya güveniyorum ya. Şöyle şurayı bir, bir daha yüzleyeceğim. Bak ben buradan bir şey alacağımıza inanıyorum. Garantilerden en kötü bir şey alacağımıza inanıyorum. Bir şey vermedi. Bir tane daha vurduk. Of be. seksen üç olmuş. Bir daha vurduk abi. Bir onlu daha.
Kalıcı alamadık ama buraya yüzledik abi. Şuradan hadi bir şey. Allah kahretmesin ya. Burada vermedi. Abi bakın premium şuraya geçmeden önce, klasiğe geçmeden önce şunları bir altmış üç tane klasiğimiz var daha. Daha klasikten çünkü daha bugüne kadar güzel bir şey çıkmıyor. Yani son arkadaşlar bu galiba yirmi küsürüncü video. Bilmiyorum, siz yorumlara yazın kaçıncı seri olduğuna dair. yirmi altı mıdır yirmi yedi midir tam emin değilim ama son dört beş video hariç inanılmaz setler çıkartıldı. Bir hesabı iki tane kırmızı öğe. Daha başka hesapta Royal şey Kar doksan sekiz deseni de aldık. Güzel, M yirmi dördü almıştık. Rey Mysterio istemiyoruz. Yes be! Güzel, bir de Uzi aldık. Aa, güzel başladı. Double silah deseni verdi. Bak bu hoşuma gitti. Ama şu güzel kardeşimize bir set be. Lan bir tane set istiyoruz ya. Bak vallahi bir tane set alıp gideceğiz ya. Bir tane ya. Bir tane güzel bir set ver bize. Çanta deseni. U M P'yi de aldık. Oğlum bak set istiyoruz, silah deseni veriyor sabahtan beri. Oy çok güzel. Tavayı da aldık abi. Kapa şuraya toplayalım. Yani bana kalırsa buraya altmışlayacağız arkadaşlar. Gibi altmışlayamayacağız gibi de durabiliyor. Oradan belki. Aa bak bir tane daha premium gelmiş. Güzel. Şey klasik gelmiş. Şöyle bir tane tekli. Birazcık tekli devam edeceğim. Tekli şansı bizde vardır çünkü biliyorsunuz. Birazcık belki tekli şansından dolayı. Şöyle vurduk. Bunu da vurduk. Şöyle şunu da vurduk. Hadi haydi hop. Bak inanıyorum sana. İnanıyorum sana. Güldür şu güzel kardeşimizin suratını be oğlum. Ya almıştık bunu ama ya. Vurdum onluyu. Geliyor geliyor. Şu anda abone olup like atanlar için açtım bunu. Evet. Yine silah deseni. Ya. Abone olup like atmıyorsunuz, ondan oluyor arkadaşlar. Eğer abone olup like atsanız olur zaten. Ama Allah kahretmesin ya. Şöyle şunları topla. Gel buraya. Ne kaldı abi? beş tane klasiğimiz kaldı. Şu beş tane klasiğe de ekmeğimizi banalım. Şu beş tane klasiğe de ekmeğimizi banalım artık. Ah, umutlarımı yitiriyorum. Yani umutlarımızı yitirmeye başladık. Şöyle bir tane geç diyelim. Son iki kaldı. Hadi be evladım. Hadi bir ver be. Yok, vermedi. Şimdi güzel, bunları da aldık. Şu Royal Pass'ten alacağımız bir şey kalmadı. Buradan çark çevirebilir miyiz? on U C oraya harcadık. on U C oraya harcadık. yirmi U C harcadık. Yani bir kırk U C'miz kaldı. kırk U C'miz kaldı. Onun yirmisini şuraya bir harcayalım. Hatta on beşini.
Abi bir yana gelseydin şuradan bir garanti alsaydık. Bir tane de şuraya on U C harcayacağım. Belki buradan bir şey gelir. Tabii gelir mi? Hiç gelmez tabii ki de. Tamam, artık herhalde elimizdeki bütün mal varlığımızı harcamış bulunmaktayız. Alabileceğimiz, yapabileceğimiz, birleştirebileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Mecburen şöyle şunları takacağız arkadaşlar. Silah desenlerinden de korumalı keskin nişancıdan çok güzel bir M yirmi dört düşürdük. Bu şekilde alalım. Ee, şöyle uçak desenimizi takalım. Güzel bir paraşüt desenimizi takalım. Bu paraşütü düşürdük çünkü. Bombalardan da güzel bir bomba desenimizi taktık. Bu şekilde hesabı güzel. En önemli şey olan bu videoların asıl amacı olan Royal Pass'i almış olduk. Narin de artık bundan sonraki bütün sezonlar görevlerini yaparak Royal Pass'ine devam edebilecek arkadaşlar. Görevlerini artık yapmak ona kalmış. Fulllediği gibi artık her sezon Royal Pass olacak. Siz de sandıklarınız varsa bana mutlaka Instagram'dan ulaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.